Tamamlayıcı emeklilik sistemi. Orta vadeli programda tamamlayıcı emeklilik sistemi derken bütün kafalar karmakarışık oldu. Sanki sıfırdan böyle yepyeni bir emeklilik sistemi gelecekmiş gibi kafalar karışık oldu. Ve dolayısıyla bununla ilgili net bir açıklama maalesef değerli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz bulamayınca bunu bizlere sormaları üzerine tamamlayıcı emeklilik sisteminin zaten yürürlükte olduğunu söyleyerek bu videomuzda tüm yönleriyle sizlere izah etmeye çalışacağız. Değerli arkadaşlar, tamamlayıcı emeklilik sistemi dediğimiz olay bireysel emeklilik sistemine dayalı bir sistemdir. Ve bu sistemi zaten Türkiye ilk defa 22 yıl önce ilk adımını atmıştı. İlk adımı neydi? Zorunlu sosyal sigorta sistemimizin yanında bireysel emeklilik sisteminin ilk adımı atılmıştı. Ve dolayısıyla bütün vatandaşlar kendi isteklerine bağlı olarak sisteme girebiliyorlar. Yani sosyal sigortalar sisteminden farklı olarak zorunlu değildi. İsteyen herkes sisteme kendiliğinden dahil edilebiliyordu. Ve bunun asıl ikinci aşaması, yani orta vadeli programda da söylendiği üzere otomatik katılım sistemine dayalı ve işverenin de katılımını öngören sistem denilen sistem 2017 yılında yürürlüğe giren otomatik katılım sistemidir. Bu da tamamlayıcı emeklilik sisteminin ikinci safhasını oluşturmakta. Şimdi 2017 yılında 45 yaşından küçük işçi olsun, memur olsun bütün çalışanlar zorunlu olarak sisteme cayma hakkı verilerek dahil edildi ve bunlara hatta başlangıç itibariyle 1000 TL hesaplarına yatırıldı. Sisteme işçiler girmesine rağmen <clears throat> aradan geçen zaman süreci içerisinde zorunlu olarak sisteme giren işçiler, memurlar ve bütün çalışanların %75'i sistemden ayrıldı. Demek ki otomatik katılım sisteminde çalışanların %75'i, yani her 4 kişiden 3'ü sistemden ayrıldı. Şimdi orta vadeli programda bu çalışanları tekrar nasıl sistemin içine dahil edebiliriz? Bununla ilgili endişeleri giderip tekrar sistemin içine dahil etme yönünde son aşamasının uygulanacağını söyleyebiliriz.
Ve bununla ilgili değerli arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Bütün işçilerin, memurların, çalışanların en büyük endişesi şudur. Ben bu sisteme girdim. Evet, bireysel hesaba dayalı, devlet güvencesinde ama 3 yıl, 5 yıl, 6-7 yıl ben prim ödedim. Paraya ihtiyacım oldu, sıkıştım. Ev alacağım, işte evleneceğim, eğitimim var. Ya da çok olağanüstü bir hastalığım oldu, işte yurt dışında tedavi göreceğim. Bu durumda ben sistemden 4-5 yıl, 6 yıl boyunca ödediğim parayı çektiğim anda benim bütün tasarruflarım gitti. Devlet katkısını da almıyorum. Ve dolayısıyla maalesef sıfır elde var, sıfır olacak. Halbuki ben paramı başka bir yerde değerlendirmiş olsaydım daha büyük getirim de olacaktı gibi endişeler var. Bu endişeleri gidermek için biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde yönetmelik yayımlandı ve dolayısıyla sadece emeklilik ve ölüm halinde değil, artık kişi evlendiği zaman bütün sistem bozulmadan sistemde kalabilecek ve üstelik devlet katkısının bir payını alacak. Yine kişinin eğitim harcamasıyla ilgili zorunlu durumlar olduğu zaman belirli şartlarda para çekebilecek. Yine ev aldığı zaman para çekme durumu söz konusu olacak. Ve yine biliyorsunuz biz deprem ülkesiyiz. Buna benzer olağanüstü hallerde para çekilmesine cevaz verildi. Ve dolayısıyla kişilerin emeklilik yaşını beklemeden önce az önce saydığımız durumlarda da paranın bir kısmını çekip tamamlayıcı emeklilik sisteminde, bireysel emeklilik sistemindeki fonlarının birikimlerinin bozulmadan sadece o kısmı çekmesine cevaz verildi ve üstelik devlet katkısının da belirli bir oranda sistemde kalma süresine göre verilmesi söz konusu oldu. Bu gerçekten önemli bir gelişmedir. İlerleyen süreçte kıdem tazminatı alma şartlarıyla ilgili olarak askerlik ve araba alma gibi durumlar da konularak sistem daha da yumuşatılabilir, daha da cazip hale getirilebilir. Şimdi geriye ne kaldı? Geriye şu kaldı. Dedik ya, zorunlu olarak otomatik katılım sistemine giren çalışanlar zaten sistemden ayrıldı. Daha doğrusu %75'i ayrıldı. Bunları biz tekrar sisteme nasıl koyarız? Orta vadeli programdaki en büyük problem bu. Bu çalışanların tekrar sisteme dahil edilmesi. Şimdi sisteme dahil edilmesi için sistemin daha da cazip hale getirilmesi gerekiyor. Ve bir de ne var burada? İşverenin de prim yatırılmasının öngörülmesi söz konusu. Çünkü sadece işçiden %3 prim almayla bu iş yürümez. Bir de bizim Türkiye'de en önemli sorun nedir?
Çalışanlarımızın ücretleri son derece düşük. Çünkü asgari ücret artık ortalama ücret haline gelmiş. Ve dolayısıyla değil aylık, haftalık, günlük bile ihtiyaçlarını karşılamaktan bile aciz durumdaki çalışanlar bu primleri nasıl ödeyecek? Yine işverenlerin başka bir endişesi, ya ben zaten kıdem tazminatı ödüyorum. Bir de ekstradan tekrar nasıl prim öderim? Dolayısıyla yüküm artar, ben rekabet edemem gibisinden serzenişler var. Önümüzdeki süreçte orta vadeli programın en büyük çıkmazları bunlar. Dolayısıyla bunlarla ilgili çözüm üretilmesi söz konusu olacak ki bu zaten seçimlerden sonra son çeyrekte, önümüzdeki sene son çeyrekte sonlandırılacak. Değerli arkadaşlar, otomatik katılım sisteminde medyada yer alan başka bir yanlıştan da bahsediyorum. Biliyorsunuz bugün itibariyle sosyal sigorta sistemine girdiğiniz zaman erkekler 60, kadınlar 58. Yani halihazırda elbette ki bu 65'e kadar yükselecek kademeli bir şekilde. Ancak otomatik katılım sistemine dayanan tamamlayıcı emeklilik sisteminde ise şu anda sadece 10 yıl prim ödemeniz ve 56 yaşını doldurmanız yeterli. Yani demek istediğim medyada yer aldığı gibi 60 yaşını beklemeye gerek yok. Keza 56 yaşında korunacağını söyleyebiliriz. Çünkü sistemin konuşmamızın başında da söylediğimiz üzere son derece cazip hale getirilmesi gerekiyor ki insanlar sistemde kalsın. Çünkü ülkemizde uygulanacak olan otomatik katılım sistemine dayalı tamamlayıcı emeklilik sistemi aynen birçok Avrupa ülkesinde olduğu gibi kişilerin tercihine bağlı olacaktır. Yani tamamen zorunlu olmayacaktır. Ancak sistemde kalmayı teşvik edici ne olacak? Devlet katkısı artırılabilecektir. Yine bireysel emeklilik şirketlerinin aldığı komisyondur veya diğer giderlerin azaltılmasıyla sistemin cazip hale gelmesinin söz konusu olabileceğini söyleyebiliriz. Bu konuşmamda kıdem tazminatından bahsetmek istemiyorum ama biliyorum hepiniz kıdem tazminatı ne olacak hocam diye söylüyorsunuz. Daha önceden de söylediğim üzere birikmiş kıdem tazminatınız, işverende bulunan kıdem tazminatınız varsa 10 yıllık, 15 yıllık, 20 yıllık, bunlara herhangi bir şekilde kimse dokunmayacaktır. Kazanılmış haktır. Dolayısıyla zaten bütün sendikaların, işçi temsilcilerinin kırmızı çizgisidir. Bununla ilgili bir düzenleme olacaksa Sizin tercihinize bağlı olarak sisteme katılıp katılmamanıza dayalı bir sistem olabilir. Veya çalışma hayatında ilk defa işçi olarak girmiş, ilk defa memur olarak girmiş olan kişiler sisteme doğrudan doğruya katılması şeklinde karma bir sistem olabilir. Hiçbir şekilde kıdem tazminatına el konulması söz konusu olamaz. Dolayısıyla asla ve asla işten çıkmanıza gerek yok. Tekrar ediyorum, gazete köşeme, sosyal medya hesaplarına soru soran bütün arkadaşlar için tekrar altını çiziyorum. Sistem devreye girse bile hali hazırda bulunan kıdem tazminatına asla zorla dokunulmayacaktır. Değerli arkadaşlar, 25 yılı aşkın sosyal güvenlik tecrübelerimizden faydalanmak için ve ilkleri duymak için sizler de kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Hoşçakalın.